Güzel. Biraz evvel o çiçekçi arkadaşımızdan, çiftçi dostumuzdan bahsetmiştiniz üyelik noktasında. Halkımızın bu tür üyelik noktasında derneğiniz açık mı?
Tabii ki herkese açık.
Tamam, o güzel.
Herkese açık.
Pekala Şener Bey, dernek olarak enerji verimliliği noktasında halkımızdan mutlaka beklentilerimiz vardır diye düşünüyorum. Bu konuda neler söyleyebiliriz?
Aslında halkımızdan beklentimiz dediğimiz şey bütün Türkiye'de yaşayan, sadece Türkiye'yi dersek daraltmış oluruz. Bütün dünyadaki insanlardan aslında beklentimiz.
Bu açıdan şanslıyız. Şu anda bizim tabii uydudan yayın yaptığımız için yani birçok ülkeden <laughs> izlenilen
Evet, tüm Türkiye.
Evet.
bir program, faydası olur.
Ülke.
Tüm dünyada yaşanılan ortak bir sıkıntıdır bu. Artık yaşam standartlarımızı kaybetmeye başladık. Değişen iklim koşullarının herkes farkında. Sebebinin de enerjideki düzensizlik, hava kirliliği ve benzeri birçok şeyin yaşam koşullarımızı artık nedenle etkilediğini görmeye başladık. Bizim halkımızdan ya da bütün insanlardan ulaşabileceğimiz herkes bizim çalışma kapsamımızın içinde.
Hı hı.
Tek bir beklentimiz var. Birlikte bir şeyleri değiştirebiliriz. Sadece bunu yaşam konforumuzdan hiçbir ödün vermeden yapabiliriz. Bunun adına ne yapılabileceğini bilmiyorlarsa biz seve seve onlara bunu anlatmakla mükellefiz. Bu amaçla bu dernekte varız. Bu amaçla bu dernekte mesai harcıyoruz. Ve dernekteki bütün üyeler, komisyonlarda görev alan bütün arkadaşlarım bu anlamda seve seve çalışmaya hazır. Sadece talep edilsin. Ne yapılabilecekleriyle ilgili. Sevda Hanım'ın bahsettiği bir fabrikadaki değişiklik, o fabrikanın ekonomik anlamda kasasına 450 bin TL civarında <clears throat> bir kazancı döndü ama
Ne kadar zamanda?
13 aylık bir zaman diliminde
13 ay.
13 aylık bir zamanda
yapmış olduğu enerji verimliliği ile ilgili yaptığı çalışma 450 bin olarak ona geri döndü.
450 bin olarak kasasına kalmış
Tabii
Kasasına geri dönüyor.
oldu.
ki, tabii ki.
Çok müthiş rakamlar.
Bu çalışma sadece o fabrikanın ekonomik olarak kasasına giren bir parayla değerlendirilmez. Çevreyi daha az kirletti.
Evet. Ülke ekonomisine.
Ülke ekonomisine katkıda bulundu. Denizli'de yapılan bir araştırma, ben bunu her zaman söylüyorum. Kendi çocuğum olduktan sonra bunun çok farklı şekilde bilincine vardım. 88 tane ilköğretim çağındaki çocuğun kanından örnek alındı Denizli'de.
Hmm.
Pamukkale Üniversitesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı bu çalışmayı yapmıştı. 88 öğrencinin 88'inin de kanında kanserojen madde tespit edildi ki %20'si ağır kadmiyum içeriyordu.
Vay.
Bu Denizli'nin yerel basınında, medyada da yer aldı. Sebep olarak hava kirliliği gösterilmişti. Bunu tüm dünya geneline uyguladığımızda yaşam standartlarımızı artık kaybetmeye başladık. Kendi çocuğum henüz 3 yaşında.
Onun geleceğiyle ilgili öngörülen şu: 25 sene sonra, 30 sene sonra oksijen maskesiz gezilmeyecek. Biz o çağları çok güzel bir şekilde yaşadık.
Çok ürkütücü şeyler söylüyorsunuz Şener Bey.
Evet,
Yani mutlaka elinizdeki verilere dayanarak söylüyorsunuz bunları da.
bunlar Birleşmiş Milletler'in yapmış olduğu araştırmalardan internette çok rahatlıkla ulaşılabilecek bilgiler. Benim söylediğim aslında birazcık hafifletilmiş. Bunun daha ötesinde çok şey de mevcut. Çocuklarımız için en azından güzel bir gelecek bırakmakla da mükellefiz. Bize bırakıldı çünkü bu. Biz de bir sonraki nesle bunu aktarmak zorundayız.
Evet.
Sadece bunu
Kesinlikle o konuda size hemfikirim yani.
ekonomik anlamda bir kazanç için tasarruf değil.
Hı hı.
Bazıları şöyle diyebiliyor. Ekonomik anlamda benim tasarruf etme ihtiyacım yok. Gelir düzeyim gayet iyi. Evet, bu olabilir. Hiçbir tasarruf tedbiri almak ihtiyacında da bulun.
Şu çok tehlikeli bir şey değil mi? Param var harcarım. Yani
Evet, ne yazık ki.
Öyle bir şey yok. Bütün insanlığa yapmış olduğumuz böyle bu düşünce sadece kendine değil, bütün insanlığa yapılmış bir hakaretten başka hiçbir şey olamaz.
Yani en sevdiğinize zarar veriyorsunuzdur o anda.
Kesinlikle.
Kesinlikle değil mi?
Ben sizin çocuğunuza zarar veriyorum.
Hı hı.
Siz benim çocuğuma zarar veriyorsunuz. Yani toplumdaki bu bilinci bir kere oturtmamız gerekiyor.
Ben onu araçla ilgili şöyle örnek veriyorum. Hani bir kişinin herhangi bir yere giderken tek başına hani araç kullanmasını yani işte efendim ilaç makinesini öne takmışsınız. Yoldan gidiyorsunuz. Yani etrafa zehir saça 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 gidiyorsunuz. Bugün için siz gittiniz ama yarın da bir başkası gidecek.
Evet.
Sizin çocuğunuz o kaldırımdan yürüyor olabilir diyorum örneklendirirken. Yani onun için mesela araçlarda bile mümkün olduğunca yani toplu ulaşım araçlarını tercih edin diye kendi aramızda arkadaşlarla sohbet ediyoruz. Pekala Sevda Hanım, derneğinizle iletişime geçmek isteyen izleyicilerimiz veya size ulaşmak isteyen kişiler hangi kanallardan ulaşabilirler?
Telefon numaralarımızı verebilirim.
Tamam.
Büro telefonumuz 0258 264 66 62.
Onu bir kere daha tekrar edebilir miyiz?
0258 264 66 62.
Hı hı.
Mail adresimiz denizli@enver.org.tr.
Hı hı.
Web sayfamızda www.enver.org.tr. Bu adreslerden, bu telefon numarasından bize çok kolay ulaşabilirler. Büromuza da bekleriz her zaman. Büromuzda Saltak Caddesi'nde Makine Mühendisleri Odası'nın arka sokağında, açık adres olarak da vereyim. Sıra Kapılar Mahallesi 1521 Sokak, No 30 Türkmen İş Merkezi, Kat 1 Daire 3.
No.
Enerji Verimliliği Derneği Denizli Şubemize tüm halkımızı bekleriz. Enerji verimliliği konusunda sorumluluk sahibi, hassas, bu konuda bilgilenmek, bilinçlendirilmek isteyen, bizden bilgi talebinde bulunan, Şener Bey'in dediği gibi Her türlü konuda kapımız herkese açık.
Güzel. Pekala Şener Bey, son dakikalarımıza girdik. Söyleyeceğiniz bir son cümleleriniz var mı bu enerji verimliliği konusunda olsun herhangi şey? Son cümleleriniz neler olabilir?
Öncelikle burada bize bu fırsatı verdiğiniz için de teşekkür ederim.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Konuşabileceklerimiz, belirlenen süre içerisinde konuşabileceklerimiz sınırlı. Biz bu zaman dilimini de verimli kullanmaya çalıştık.
Doğru.
Ana başlıklarıyla derneğimiz hakkında birazcık bilgi vermeye çalıştık. Derneğimizin içerisinde belediye başkanımız da var. Belediye başkan yardımcısı, şimdi DESKİ müdürü olan Mahmut Bey'imiz. Herkes
O zaman şanslı bir ilde yaşıyoruz değil mi?
kesinlikle bu konuda ben buradan da
Çünkü bu konuda sorumluluğu alan insanlar şu anda idarecileri sizin aynı zamanda yönetiminizde,
Evet. Üyemiz.
evet, derneğimizde görev alan bütün arkadaşlara da ben teşekkür ediyorum.
üyeleriniz arasında.
Çünkü hepsi özveriyle bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu özveriyle çalışan insanların nitelikleri her şeyi bir kenara, mantıkları sabit. Herkes katılsın istiyoruz. Sevda Hanım'ın bahsettiği gibi çiçekçi de var, müteahhit de var, elektronik mühendis de var. Herkes var. Daha büyümeliyiz. Bugün bizi izleyen kaç kişiye ulaştık ya da kaç kişiye bu konuda minik bir soru işareti oluşturabildik bilmiyoruz ama mümkün olduğunca insanlara bu konuyla ilgili bir şeyler aktarmakla mükellef olduğumuzu düşünüyoruz. Ki siz de artık öylesiniz. Daha güzel günler için enerji verimliliği diyorum.
Evet, güzel. Pekala Sevda Hanım, gerçekten dernekler sosyal sorumlulukla götürülen yerler. O anlamda yönetiminizdeki kişilerden de bir isim olarak bahsedebilir miyiz? İsmen başkanımız Mehmet Akgün'dü.
Mehmet Akgün, Yönetim Kurulu Başkanımız. İkinci başkanımız.
Mehmet Bey'e, pardon Mehmet Bey, bu vesileyle bir teşekkür edeyim. Şu anlamda teşekkür edeyim. Bazı derneklerde takım çalışması maalesef yok. Bugün o normalde kendisi konuk olacaktı. Ama mazereti olduğu için ertelemek yerine takımdaki, yani yönetimdeki bir başka arkadaşını Şener Bey özellikle rica etti. Şu anda Şener Bey onun yerine katılmış oldu. Bu anlamda da derneğiniz, yani takım çalışmasından ötürü yani, tebrik ederim gerçekten.
Bu konuda gerçekten
Evet.
çok doğru bir dernek.
Çünkü biz şunu önemsiyoruz. Yani derneklerin ulaşılabilir olması asıl olan. Yani derneği kurabilirsiniz ama ulaşılabilir olması çok önemli. O noktada ekibiniz adına, yani Mehmet Bey çok teşekkürler. Dolayısıyla ekibinizdeki diğer arkadaşlarınızı da isim olarak bir tanımak isteriz. Kimler vardır?
Tabii ki başkanımız Mehmet Akgün, ikinci başkanımız DESKİ Genel Müdürümüz Sayın Mahmut Güngör,
Hı hı.
Akif Tulukçu, Çağlar İlhan, Şener Arslan, KOSGEB Müdürümüz Selim Erkoç ve Ufuk Aras.
Yönetim kurulumuz asiller olarak bu kişilerden oluşuyor. Şimdi şöyle bir durum var. Bazı yönetim kurulu üyelerimiz tüzel üyelik yaptı. Bizim derneğimizde iki çeşit üyelik var. Bir gerçek kişi, bir de tüzel şirketler üye olabiliyor. Bazı üyelerimiz tüzel üyelik gerçekleştirdiği için şirket ismi olarak vermiyorum. Şirket temsilcilerinin isimlerini belirtmiş oldum.
Tamam, güzel. Güzel.
Daha sonra kısaca ben diğer denetim kurulumuzu da bahsedeyim. Hüseyin Çetinkaya, Cihan Özkul, Civan Sözkesen, Mustafa Kaygın. Yani isim olarak söyleyeyim, hani şirket ismi söylersem çoğu zaten hepsi Denizli'nin tanınmış firmaları ama isimlerle artık kimlerin olduğu tahmin edilebilir.
Hı hı. Onları söyleyemiyoruz firma olarak. Evet.
Hangi kişilerin, kurumların olduğu tahmin edilebilir.
Tamam. Tamam. Efendim çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz. Bizi davet ettiğiniz için, bize söz hakkı tanıdığınız için, yapmış olduğumuz çalışmalarda bize gösterdiğiniz destekten dolayı teşekkürler.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık. Şener Bey aynı şekilde sizlere çok teşekkürler.
Biz size teşekkür ediyoruz.
Buralara kadar geldiniz. Bu arada tabii size ziyaretinize gelmiştim. Oradaki çay ikramlarınız için de çok teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Her zaman bekleriz.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, bugün de süremizin sonuna geldik. Haftaya farklı ve konuklarla karşınızda olmaya çalışacağız. Hoşçakalın efendim.